Kompresör var mı?
Şimdi hayır, bakın arkada duvar var. Orada top arkaya kaçar.
Yusuf Tırpancı ile başladık. Oranın tribünleri kapandı, soyunma odaları yapıldı. Oraya yüzme havuzu yaptık ve sadece Bornova Şehir Stadı değil, Doğanlar ve Tatlı Mustafa'nın da olduğu sahaları değiştiriyoruz. Bunlar çok uzun yıllardır değiştirilmeyen, değişmeyen halı sahalardı. Amatör sporcuların sakatlanmasını önleyecek çalışmalar yapıyoruz. Çünkü uzun süre değişmeyen halıda beton etkisi gösterir ve ciddi anlamda sakatlanmalar oluşuyordu. Şimdi bundan sonra profesyonel bir statta amatör oyuncular sporlarına devam edecekler. İyileştirmeye devam ediyoruz.